Merhabalar. Bugün sizlere başarılı bir öğrencimiz olan Ahmet'in KPSS yolculuğunda hikayesini anlatacağım. 2016 yılında yürüyüşe çıktığım zamanlarda bir gün bir duvarın dibinde oturmuş bir genci gördüm. Bir elinde sigara, bir elinde KPSS kitapları ile gözlerini devirmiş uzun uzun düşüncelere dalmıştı. İlk başta dikkat etmedim ama daha sonra baktığımda Ahmet'in çaresizlik içinde göründüğünü fark ettim. Yanına gittiğimde o da sanki beni bekliyormuşçasına koyu bir muhabbete başladık. Endişeleri her halinden belli oluyordu. Ahmet hafta içi dershaneye gittiğini, hafta sonları ise köye, ailesine yardıma gittiğinden bahsetti. Hafta içi dershaneden çıktığında çalışmak için çok fazla zamanının kalmadığını, hafta sonu ise ailesine yardıma gittiğinden dolayı hiç çalışamadığını söylüyordu. Ahmet başarısız olacağından korkuyordu. Oysa öğretmenlik günlerinin hayalini kuran çok temiz kalpli bir gençti. Gözaltı torbalarından geceleri derse çalıştığı belliydi. Ahmet beni konuşmamızın ilerleyen dönemlerinde tanımıştı. Fakat durumundan dolayı yardım istemekten çekinmişti sanırım. Daha sonra Ahmet'le beraber güzel bir yere gittik. Ona isterse yardım edebileceğimi ama bir şartım olduğunu da söyledim. Ahmet bu sözlerimi duyar duymaz kendine gelmişti. Hemen toparlanıp şartımın ne olduğunu bile sormadan "Tamam hocam, ben ne derseniz yapmaya hazırım" demişti. Heyecanı gözlerinden belli oluyordu. Ahmet'e sınav sonuna kadar dediğim her şeyi harfiyen uygulaması gerektiğini, itiraz etmemesi gerektiğini ve birlikte sınava kadar ilerleyeceğimizi söyledim. Çünkü ben başarının böyle geleceğini biliyordum. Yüzlerce öğrencimizi başarıya ulaştıran en temel faktörlerden biri de zaten buydu. Ahmet teklifimi koşulsuz kabul etmişti. Daha sonra Ahmet'in kişiliğine özel dosyalar, programlar hazırlamaya başladık. Her hafta Ahmet ile görüşüyor, durumunu detaylı analiz ediyorduk. Zaman zaman onu hırslandırıyor, zaman zaman frene basmasını sağlıyordum. Yaptığımız dosyalar ve programlar, kamplar, soru çözüm programları, deneme serüvenleri takip etti. Yeri geldiğinde Ahmet'i düştüğü yerden kaldırıyor, ilerlemesine destek oluyorduk. Gün oldu pes etti, gün oldu umudunu kaybetti ama her seferinde onu ayağa kaldırmayı başarabildik. Artık o duvarın dibindeki çaresiz Ahmet gitmişti. Her dediğimizi yapan, kendine güveni tam bir öğretmen gibi duruyordu karşımızda.
Sınavdan sonra yüzlerce öğrencimiz yazmıştı. Ama ben özellikle Ahmet'in sınavının nasıl geçtiğini merak ediyordum. Sonuna kadar mücadelemizi vermiş, elimizden geleni yapmıştık. Ve doğal olarak tüm bu emeğin zaferle sonuçlanmasını arzuluyordum. Sınav sonuçları açıklandığında ilk arayan Ahmet'ti. Kendi alanına göre güzel bir puan aldığını haber veriyordu. Aldığı puan ile atanmasına kesin gözüyle bakıyorduk. Ve zamanı geldiğinde de atanmıştı zaten. Ahmet artık resmi olarak da bir öğretmen. Ahmet'in başardığını görmek bizi inanılmaz derecede gururlandırmıştı. Yıllar geçse de Ahmet hiçbir zaman bizi unutmaz. Geçen gün yine aradı. Virüs olayından önce 20'ye yakın öğrenciye ücretsiz matematik öğrettiğinden bahsetti. Hatta bizim ona uyguladığımız bazı teknikleri de uygulamış. Öğretmenin insanlara yardımcı olmanın ve o insanların başardıklarını görmenin ne kadar özel bir duygu olduğundan bahsediyordu. Aynı bizim Ahmet'in başardığını gördüğümüzde yaşadığımız duygu gibi. Yıllar sonra bize yine aynı öğrencileri başarmaya ulaştırmak için elimizden geleni yapmaya devam ediyoruz. Mücadeleye ortak oluyor, detaylı dosyalar hazırlıyor, sonuçları detaylı analiz ederek birlikte ilerliyor ve birlikte başarmaya devam ediyoruz. Ahmet'in ders verdiği öğrenciler artık çeşitli başarılara imza atmaya başlamış. Yıllar önce yaktığımız bir ateşin bugün çok uzak yerlere aydınlatmaya devam etmesi bizi çok sevindirdi. Ahmet'e buradan teşekkür ediyoruz. Değerli KPSS Koçluğu ailesi, değerli öğrenciler, biz her zaman sizin yanınızda olacağız. Ne olursa olsun birlikte ilerleyeceğiz. Kendinize güvenin. Her geçen gün, her geçen hafta, her geçen ay sizi başarıya ulaşmanız için hazırladık, hazırlıyoruz. Son güne kadar da hazırlamaya devam edeceğiz. Ve o gün geldiğinde hepinizin ama hepinizin başaracağına yürekten inanıyor ve güveniyorum. Birlikte başaracağımızdan eminim. Hepinize bu yolda başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın.